Merhaba. Ee, bir aydır, hatta bir ay uzun süredir geçik e, video çekmiyorum. Bunun e, video çekmememin sebebi e, depremde hayatını kaybeden insanlar için bir aylık e, yas vermiş olmam. Depremi ilk öğrendiğimde e, sab- sabaha karşıydı, dokuz gibi falan. E, Isparta'daydım. Üniversiteye gidecektim. E, sabah bir uyandık ve e, asrın felaketi olduğu söylenen bir e, depremle karşılaştık. Felaketle karşılaştık. Beni gerçekten derinden etkiledi. Bu sürecin hepsi ve başından sonuna kadar gerçekten çok üzüldüm. Çok ağlayacak gibi oldum. E, elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Yaşlı, a, hasta bir annem var. O olmasaydı e, ben de Hatay'a gidecektim ilk bu depremi öğrendiğim zaman. Lakin e, zaten sonradan anladık ki herhangi bir bilgi birikiminiz yoksa, daha önce herhangi bir AFAD ya da afet benzeri bir kurumda çalışmadıysanız oraya gittiğiniz zaman yüzde seksen ayak bağı oluyorsunuz. Size depremzede oluyorsunuz. Çünkü kelle artıyor orada. Size su, yemek falan gerekiyor. Benim de zaten şahsi bir aracım yok. O yüzden hani otobüse atlayıp gidecektim. Lakin ee, dediğim gibi annemi bırakıp gidemedim. Çok istedim ama gönül e, bedenen orada değildim ama ruhen o, o insanların yanındaydım. Gerçekten çok büyük bir şey yani, çok kötü bir şey yani. E, molozların altında, enşa, enkazın altında kalıyorsunuz, saatlerce duruyorsunuz orada. Bir, biri sizi kurtaracak mı, kurtarmayacak mı? Bazı işte e, YouTuber'lar falan varmış. Hani kendi annesinin sesini duymuş, sonra zamanla annesi gitmiş falan. İnsanların evleri yıkıldı, yaşadığı yerler gitti. Ailelerini kaybettiler, akrabalarını kaybettiler. Bir sürü insan kaybettiler. Benim de bazı yakın arkadaşlarım, bazı e, akrabalarını kaybettiler. Burada isimlerini vermeyeyim, belki istemezler. Ben kendim e, Konya'da spor salonunda bir antrenör vardı. E, o, onun, onu kaybettim. Yani kötü bir süreçti. Yani bırakın video yapmayı, bu süreç zarfında ilk başlarda hele özellikle Hiçbir şey yapamadım yani. Kız arkadaşım vardı. Ee, o da dedi yani hani kötü göründü. Yani beni neşelendirmeye çalışıyordu falan da. Ee, olmadı. Zordu yani. Burada elimden geldiğince destek oldum. Paketleme yaptım. Ee, bebek bezi falan verdim. Yani ne kadar faydalı olur bilmiyorum da. Yani işte yani kötüydü yani gerçekten kötüydü. Yani ben böyle bir şey yaşayacağımı ve bu kadar etkili, etkileneceğimi tahmin etmiyordum. Beni en çok etkileyen yani hani sürekli insanlar Twitter'da, Instagram'da ya da Facebook gibi yerlerde sürekli adres paylaşıyorlar ve hani adrese yani bir anda gidemiyor yani hani direkt gitse herkes çıkarsak çok iyi olurdu. Ama işte yani bir sürü insan hayatını kaybetti. Çok üzücü bir şey gerçekten. Yani zor. Ben de tam yeni serilere, Twitch yayınlarına falan başlayacaktım. Yani hepsi içim, içim otur, içimde kaldı yani. Hani hayatın ne kadar tekrardan boş olduğunu gördüm. Yani kaldırıyoruz, indiriyoruz, kas yapıyoruz, yapmıyoruz. İnsanlar birbirini kırıyor, ediyor falan ama boş yani işte. Öyle bu süreçte video atmayı doğru bulmadım. Yani insanlar orada hayatıyla uğraşırken yani benim video çekmem, spor yapmam, zayıflamam, kas almam, ne bileyim etik, yani, yani içimden gelmedi etik, etik olup olmamasını bırak. Ha şimdi ne oldu? Bir ay geçti. Yani insanlar normale dönüyor. Kız, kızacak değiliz tabii insanlar normale dönüyor diye. Tabii ki de bunu kastetmiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani bir şekilde hayat devam edecek. Bir söz var ya, ateş düştüğü yeri yakar diye, gerçekten doğru yani. Hani o insanlar yani, yani o insanlar çekiyor onun acısını. O insanlar olan oluyor. Evsiz kalıyorsunuz. Birikiminiz gidiyor. Yani para madde bir şekilde zaten kazanılır. O önemli değil de. Yakınlarınız, sevdikleriniz, onları kaybetmek çok üzücü yani. Ama bir tane YouTuber denk geldim. Ee, Charm Coel diye biri sanırım. Yani adam ağlıyordu yani Twitch yayınında. Annesini kaybetmiş, kız arkadaşını kaybetmiş, arkadaşlarını kaybetmiş. O yüzden yani çok şey yapmamak lazım.
Kaslıyım değilim. Ya da işte problemlerim var. Üzülüyorum, hayat sevmiyorum falan. Albert Camus'un da dediği gibi bir tane hayatınız var. Lütfen onu itinayla yaşayın diyor. Gerçekten öyle. Biraz edebiyat olacak ama annenizin de hani gerçekten kıymetini bilin. Yoksa bir gün Etranjer'deki gibi, yabancıdaki gibi bir telefon gelir. Anneniz öldü. Onun cenazesini ne zaman alacaksınız derler. Bana aynısı olmuştu. Ee, babam vefat etmişti. Yani sabah sekiz gibi falan o sıralar Ankara'da yurtta kalıyordum. Bir tane kadın aradı. Sabah böyle bayağı erken saatlerde. Benim de o sıra kredi kartı borcum vardı. Ondan arayıp duruyorlardı. Bilmediğim bir numara. Açtım telefonu. Ee, tam sinirli bir şekilde sabah uyandırmışlar sizi. Direkt başlayacaktım. Yani işte abla, hanımefendi, sabahın bu saatinde kredi kartı borcu için mi arıyorsunuz falan diye. Sanırım öyle bir şey dedim yanlış hatırlamıyorsam. Ya işte dedim ödeyeceğim kredi kartı borcumu, niye arıyorsun sabah dedim. Direkt uyku sersemi. Sonra oradaki kadın bana beyefendi ne saçmalıyorsunuz? Siz Ömer Faruk Cengiz sizin neyiniz oluyor dedi. Şöyle bir durdum. Benim babam oluyor dedim. Ya dedi babanız dedi vefat etti dedi. Yani cenazeyi ne zaman alacaksınız dedi. Galiba böyle ciddi bir ses tonuyla ben oturdum. Hani olayın şoku gerçek değil mi onu bile bilmiyorsunuz. Sonra beyefendi ne zaman alacaksınız cenazeyi dedi. Tabii ben de sinirlendim. Dedim ya dedim hanımefendi dedim. Hani benim babam ölmüş farkında mısınız dedim. Hani insan en azından başınız sağ olsun falan der dedim. O da biraz durdu. Başın sağ olsun kusura bakmayın falan dedi. O an sinirlendi. Sonradan hak verdim tabii. Çok sonuçta sizin işiniz bu, düşünsenize. Telefonla herkes arayıp eşiniz dostunuz öldü diye haber veriyorsunuz. Neyse işte. Öyle bir gün bir telefon alıp çok sevdiğiniz insanların vefatıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Depremde buna atmamın sebebi de oydu. Deprem de aslında bir nevi öyleydi benim için. Sabah bu uyandım. Enkaz şey. Hani ben bambaşka hayaller, bambaşka fikirler, bambaşka düşünceler, bambaşka planlar vardı kafamda. İşte ikinci dönem açılıyor, ikinci dönem işte Twitch yayınlarına daha fazla şey yaparım. Spor yayın, spor şeylerine falan. Kafamda yeni iki tane, üç tane challenge vardı. Hemen onlara başlarım diye düşünürken bir anda kendinizi böyle bir hiçliğin ortasında buluyorsunuz. Gerçekten kötü.
Şu an üç tane challenge yapacağım. Bu üç, üç challenge. Bir tanesi otuz gün boyunca hiç mastürbasyon ve otuz bir çekmeyip deli gibi spor yapıp e, formuma bakacağım. Ne kadar kas kütlesi ekleyebileceğim, ne kadar kilo alacağım. İkincisi sürpriz yumurta vücudu. Sürpriz yumurta vücudunun olayı da şu olacak. Ee, vücudumu size hiç göstermeden bir ay boyunca patatı kütlede spor yapacağım. İki bölgeye gireceğim. Bakalım bir ete ne kadar kas kütlesi koyacağım. Başındaki vücutla sondaki vücudu karşılaştıracağız. Ee, üçüncüsü de bu süreçte size yapacağım şeyler olacak. Video on dakikaya yaklaşmış. Daha fazla vaktinizi almayayım. Ee, şu an artık iyice kendimi biraz daha iyi hissetmeye başladım. Ee, videolarımı atmaya devam edeceğim. Saygılar, sevgiler.